Osteoporoz veya kemik erimesi normalde yaşa bağlı tüm vücudu ilgilendiren bir durum. Halbuki kalçanın geçici osteoporozu ileri yaş kemik erimesinden çok farklı. İsminden de anlaşılacağı üzere çoğunlukla tamamen geri dönüşümlü bölgesel bir rahatsızlık. Tüm vücudu ilgilendirmeyip sadece kalçada olur. Erkeklerde görülme sıklığı biraz daha fazla olsa da hanımlarda olduğunda genelde gebeliğin sonlarına doğru oluşur. Fazla bir şey yapmaya gerek olmadan çoğunlukla iyileşse de isminin tarif ettiği şekilde her zaman mutlu sonla sonuçlanmaz. Bazen kalçada kırık ve bazen de kalçanın avasküler nekrozuna da sebep olabilir. Tanı konduğunda kafanızın karıştığını ve ne yapmak gerektiğini bilmediğinizi tahmin ediyorum. Sizi nasıl bir sürecin beklediği ve sonucun nasıl olacağı kaygısını yaşıyor olabilirsiniz. Detayları bu videoda bulacaksınız. Kalçanın geçici osteoporozu genellikle iyi seyirli, kendi kendine düzelen, sebebi bilinmeyen bir rahatsızlık. Kemik iliği ödemi sendromu veya femur başının kemik iliği ödemi olarak da adlandırılır. Çoğunlukla orta yaş erkeklerde olur. Öte yandan 20 yaş gibi çok erken yaşlarda veya 80'li yaşlarda bildirilmiş olgular da var. Kadınlarda olduğunda genellikle gebeliğin son 3 aylık döneminde gelişir. Gebeliğin son dönemindeki kalça ve kasık bölgesindeki ağrılar bu hastalık için çok tipiktir. Kalçada femur kemiğinin üst kısmı kemik erimesinden dolayı zayıflar. Bu bölgede çatlak olarak adlandırılan ayrılmamış kırık da olabilir. Olayların başlangıcında bir travma, cerrahi bir işlem, farklı ilaçlar, nörolojik hastalıklar olabilse de çoğunda başlatan bir sebep bulunmaz. Başlangıcında bir sebep olsun veya olmasın süreç her ikisi için de aynı şekilde işler. Hasta belli belirsiz bir kalça ağrısından hiç basamayacak kadar ağrılı bir duruma kadar farklı şekillerde hekime başvurabilir. Bu ağrı kasık bölgesinde, yani kalçanın önündedir. Beraberinde uyluğun ön kısmına ve dize vuran ağrı da olabilir. Bazen bu diz ağrısı daha belirgin olup hastaya dizinde problem olmadığını, bütün problemin kalçada olduğunu anlatmakta zorluk çektiğimiz bile olur. İki taraflı olma ihtimali çok nadir olsa da literatürde bu şekilde vakalar da vardır. Orta yaş erkek ve gebeliğin son 3 ayındaki bayanda ani başlayan kalça ağrısı varlığında ilk şüphelenilmesi gereken rahatsızlıklardan biridir. Röntgende femur başı ve boynundaki kemik yoğunluğu azalmış olarak görülse de tanısı genellikle MR ile konmaktadır. Kan tahlillerinde anormal bir bulguya rastlanmaz. Kemik erimesi tanımı nedeniyle kemik dansitometresi yapılmasına gerek yoktur. Diğer bölgelerden kemik yoğunluğu ölçümü yapılırsa da normal gelmesi beklenir.
Kalçanın avasküler nekrozunun çok erken evreleri kalçanın geçici osteoporozu ile radyolojik olarak çok karışmaktadır. Deneyimli bir radyolog veya ortopedist bile bazen ikisini ayırmakta zorluk çekebilir. Kalçanın geçici osteoporozu olduğunda sorun yoktur. Nasıl olsa hastanın o bacağında bir süre yük verdirmediğimizde kendi kendine iyileşeceğini bildiğimiz bir hastalıktır. Önemli olan burada kalçanın avasküler nekrozunu ayırt edebilmektir. Çünkü bu hastalığın erken evrelerinde femur başına yapılacak basit bir işlem daha sonra oluşabilecek kalça kireçlenmesi ve sonrasındaki kalça protezinden hastayı kurtarabilir. Bu konuda çektiğim detaylı 3 videoluk serinin birincisinin linkini buraya koyuyorum. İlgilenirseniz buradan ulaşabilirsiniz. İkisinin ayrımını yapmada zorlanır isek hastayı bir süre sonra tekrar kontrole çağırıp yeni bir MR tetkiki yaptırırız. Kalçanın avasküler nekrozunda nekrotik alan belirginleşirken kalçanın geçici osteoporozunda iyileşme gözlenir. Tanı konma aşamasındaki en önemli sıkıntı, gebelikte olduğunda fetüse bir zarar vereceği düşüncesiyle radyasyon kullanmaktan çekinilmesi ve MR'ın gebeliğin ilk 3 aylık süreci haricinde her ne kadar güvenli olduğu bilinse de bu tetkiki bile yaptırmakta hastaların ve hekimin çekinceleridir. Gebelikte tanıyı koymak için genelde gebeliğin son 3 ayında olduğundan ve bu dönem MR için nispeten güvenli bir dönem olduğundan tanı MR ile doğrulanabilir. Kalçanın geçici osteoporozunun klinik olarak 3 evresi vardır. Birinci evrede hastanın kalça ve kasık ağrısı aniden başlar ve ağrı dize doğru vurarak hastanın dizinde bir problem varmış gibi bile hissettirebilir. Hastanın hikayesinde belli belirsiz bir travma olabilir. İkinci aşamada kemik erimesi gelişir. Üçüncü ve son aşama ise klinik ve radyolojik olarak iyileşme dönemidir. Bu dönemde hastanın şikayetleri azalmış ve radyolojik bulgularda düzelme görülür. Her ne kadar rahatsızlığın neden başladığını tam bilemesek de ağrıya sebep olan problem kemik içindeki artmış basınçtır. Olayı şöyle daha iyi anlayacağınızı düşünüyorum. Eğer ki bir yerinizi bir yere çarparsanız burada travmanın etkisiyle vücudun iyileşme süreci başlar. Normalde istirahat halinde olan bu dokudaki damar geçirgenliği artarak vücudun tamir hücreleri bu bölgeye doğru göç eder. Dokunun kanlanmasının artmasıyla birlikte bölge şişer. Bu bölgede bir ödem olur. İyileşme süreci tamamlandığında da süreç geri dönerek doku istirahat halindeki normal durumuna geri döner. Bu sürece enflamasyon diyoruz. İyileşme süreci vücutta tüm dokular için aynı şekilde işler. Kemik ise genişleme ihtimali olmayan kapalı ve çok iyi kanlanan bir dokudur. Aynı iyileşme süreci burada da gerçekleştiğinde damar dışına çıkan hücreler ve artmış kanlanma ile kemiğin içindeki basınç artar. Bu artan basınca bağlı olarak kemiğin oksijenasyonu ve metabolizması da etkilenir. Daha sonraki aşamalarda artmış olan kemik erimesine bağlı eğer istirahat yapılmaz ise kemikte minik çatlaklar da olabilmektedir.
Bu süreçte artmış basınç, femur başı içindeki bölgeyi besleyen damarlara basınç uygulayarak femur başının kanlanmasını nadir de olsa etkiler ve femur başı avasküler nekrozu veya osteonekrozu olarak bilinen rahatsızlığa çok nadir de olsa sebep olabilir. Bu konuda yaptığım 3 videodan oluşan seriyi eğer böyle bir durum gelişmiş ise seyretmenizi öneririm. Hastalık çoğunlukla ortalama 6 aylık bir sürede iyileşse de bu süre kişiden kişiye değişir. Bazen 2 ay, bazen de 12 aylık sürede olabilir. Genelde tedavisinde çok karmaşık işler yapılmaz. Hastanın tek taraflı ise yürümesine koltuk değneği ile izin verilir. Çift taraflı ise tekerlekli iskemle kullanılması istenir. Bir takım ağrı kesiciler ve antienflamatuar ilaçlar da sürecin daha hızlı toparlanmasını sağlar. Gebelikte oluşmuş ise gebeliğin bitiminden sonraki birkaç ay içinde kendi kendine düzelir. Burada bir hatırlatma yaparak videoya devam etmek istiyorum. Hekimler çok uzun bir eğitim süreci ve yılların getirdiği tecrübe ve birikim ile sizi muayene edip tetkiklerinizi inceleyerek tanı konur. Bu videolar ancak bir hekim tarafından tanı konmuş ve bu rahatsızlığı araştırmak isteyenlere referans olabilecek bilgiler içerir. Yoksa hastaların kendi kendine tanı koyma aracı olamaz. Böyle bir yol çok tehlikelidir. Hatalı bir algı sonucu ciddi bir sağlık problemini geciktirip geri dönüşümsüz bir sürece girmemek için rahatsızlıklarınızı mutlaka hastanede doktor muayenesi ile teyit ettirin. Bu rahatsızlık özelinde kendi kendinize tanı koymaya çalışıp kalçanın osteonekrozu veya stres kırığını daha masum olan bu hastalık ile karıştırıp geri dönüşümü çok zor olan daha karmaşık bir hale sokabilirsiniz. Dikkat edin. Bifosfonatlar, kalsitonin ve teriparatid süreci kısalttığına yönelik çalışmalar olsa da bu çalışmalar çok kısıtlı hasta sayıları ile yapılmış çalışmalar olup genelleme yapmak için yeterli veri yoktur. Ağrılı dönemde femur başının içine delik açma yöntemi olan kor dekompresyon ağrıyı azaltıp süreci kısaltsa da ilaçlarla yapılan tedaviye üstünlüğü olmadığı ifade ediliyor. Sonuç olarak böyle bir durum başınıza geldiğinde koltuk değneği veya tekerlekli iskemle ile yük verdirmeyi azaltıp ağrı kesiciler, sıcak uygulama ve tedavi edici ultrason ile sürecin tamamlanmasını beklemek çoğunlukla iyileşmeyi sağlayacaktır. Kırık oluşumu veya osteonekroz varlığında tedavi planı tamamen değişir ama bunların olma ihtimali çok çok nadirdir. Videoyu buraya kadar izlemiş iseniz bu rahatsızlığın sizde de olmuş olma ihtimali olduğunu düşünüyorum. Eğer kalçanın geçici osteoporozu rahatsızlığınız var ise kaç yaşında olduğunuz ve sürecin nasıl başladığı, ne kadar sürdüğü ile ilgili birkaç cümle yorumlara yazarsanız diğer izleyenler de faydalanabilir. Yüzünüzün hep güldüğü, sağlık problemleri yaşamadığınız aktif günler sizlerin olsun.